Çok kıymetli misafirlerimiz, değerli basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz AK Parti teşkilatlarındaki seçim sürecimiz devam etmektedir. Bu süre zarfında Dulkadiroğlu Belediye Başkan Aday adayı olarak Süleyman Topçuoğlu Beyefendi müracaatını resmi olarak yapmıştır. Kendisine hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyor ve sözü kendilerine bırakıyorum.
Sayın Başkanım, değerli misafirler, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi kısaca kendimi bir tanıştırayım. 1963 Kahramanmaraş Karacasu doğumluyuz. İlk ve ortaokulu, liseyi Kahramanmaraş'ta tamamladıktan sonra lisans eğitimimizi, yani 4 yıllık fakülteyi Tekirdağ Ziraat Fakültesi'nde 1987 yılında tamamladım. Ziraat mühendisi olarak mezun olduk. Bir yıl beklemeden sonra askerlik görevimizi yaptık kısa dönem olarak. Askerlik görevinden sonra 91 yılında 2 Ocak'ta özel bir firmada, ilaç firmasında işe başladık. 13 yıl 3 ay bu firmada bir fiil çalıştık ve bu süre içerisinde birçok birinciliklerimiz, bölgeden ödüllerimiz ve başarılı bir şekilde işimize devam ederken 2004 yerel seçimlerinde Karacasu'da 1994 yılında belediye olan beldemizde aday olduk ve orada da belediye başkanı olarak seçildik. Belediye başkanlığımız döneminde Karacasu'nun 5 mahallede oluşmaktaydı. Öncelikli olarak altyapıya ağırlık vererek 5 mahallemizin kanalizasyonlarını, su ihtiyaçlarını, ki su çok büyük bir sıkıntı, içme suyu, onları hallettik. Araç parkımızı geliştirdik. 2008'in Ocak ayında Kahramanmaraş Belediyesi bir karar alarak belediyemizi kendi sınırları içerisine dahil etmiştir. 2009'un 30 Mart'ında belediyemizin tüzel kişiliği bitmiş oldu. Daha sonra bir belediyede sözleşme olarak işe başladık. Tekrar 2012 yılında belediyeciliğe kaldığımız yerde devam ettik. Büyükşehir yasasıyla 12 Şubat Belediyesi'ne intikal ettik. 6 ay orada Fen İşleri Müdürlüğü'nü yaptık. Daha sonra Türkoğlu Belediyesi'ne geçişimiz oldu ve orada da belediye başkanlığı olarak 9 yıl görev yaptık. Bu süre içerisinde çalıştığımız yıllarda büyük başarılara imza atıldı. Gerek Karacasu'da, gerekse Türkoğlu'nda. Yani yaklaşık 20 yıldır yerel yönetimlerin içerisindeyiz. Şimdi biliyorsunuz çok büyük bir Bir deprem yaşadık Kahramanmaraş'ta ve bu depremin de çok büyük bir yıkıntıları oldu. Yani Allah bir daha göstermesin. Ölenlerimize rahmet diliyoruz. Yaralarımıza şifalar diliyoruz. İnşallah bu yaralar kısa sürede sarılır ve eski konumumuza tekrar dönüş yaparız. Şimdi Dulkadiroğlu ilçesi olarak biliyorsunuz çok yıkımların olduğu, yani dönüşümün yapılması gereken ilçelerin başında gelmekteydi. Deprem bunu önümüze koydu. Şimdi inşallah Allah nasip edip de göreve geldiğimizde bu dönüşümü, yerinde dönüşüm, kentsel dönüşüm birinci önceliğimiz bu olacak. Belediye çünkü büyük şehirle beraber, çünkü yasanın bize verdiği yetkiler var, büyük şehre verdiği yetkiler var. Bu yetkiler çerçevesinde bir birliktelik olarak bu senin görevindir, benim görevimdir hesabını yapmadan beraberce Dulkadiroğlu ilçemizi inşallah kaldığı yerden tekrar inşa edip normal hayatına döndüreceğiz. Ki burada imarla ilgili biliyorsunuz deprem bölgesinde artçı depremlerin merkezde olmaması bu bizim için bir avantaj. Yani bilimsel olarak imar durumunu, kaç kat yükseklik yapılacağını biz Dulkadiroğlu'nda şunu hedefliyoruz. Bu tip bir şehir planlıyoruz. Yani buradan dışarıdan baktığınız zaman insanların doyamayacağı bir kent, içindeki yaşayanların da huzur ve refah içerisinde hayatlarını devam ettirmelerini sağlayacağız. Böyle bir planlamamız var. İnşallah Allah nasip ederse biz bu doğrultuda çalışacağız. Önceliğimiz insanlar konteynerlerde yaşıyor. Devletimiz çok büyük bir gayret gösteriyor. Kent binalarımız yapılıyor. Ancak şu an yetersizdir. Biz de bir tarafta yerel yönetimler olarak bu işe katkıda bulunup insanları bir an önce evlerine kavuşturacağız inşallah. Yani çalışma prensibimiz bundan doğru ve köylerimizde yıkımlar oldu. Bir de özellikle projemizin bir diğer boyutu insanları bulunduğu yerde yaşamasını sağlamak. Yani köylerimizde şehirdeki yaşantıyı da aynı olacak şekilde çalışmalar yapacağız. İnsanlar akşam evine dönecek, orada kalacak, gündüz gelip şehirde çalışmasını yapıp akşam huzurlu bir şekilde evine dönecek. Yani şehirde ne varsa dışarıdaki periferdeki yerleşim yerlerinde de bunu sağlamış olacağız inşallah. Bir diğer konu sosyal boyutuyla insanların kültürel, sosyal aktivitelerini sağlayacak projelerimiz var. Bunları inşallah nasip olduğunda tek tek projelerimizi ayrıntısıyla anlatacağız. Yani gençlerimiz için sportif faaliyetler, kültürel faaliyetler, bunların hepsi planımızda var. İnşallah Dulkadiroğlu yani hak ettiği yerde özlemle insanların ibretle bakacağı bir yaşantı bir alanı olacak, bir şehir olacak. Bu doğrultuda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle basın mensupları arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olun.